Ya arkadaşlar, kanalıma hiç hoş gelmediniz. Neden derseniz. Hayır, ağlayacağım. Böyle hepinizi çok seviyorum. YouTube'u bırakıyorum. Hayalim ünlü bir YouTuber olmaktı. Ama hayat benim yüzüme öyle bir şans vermedi. Belki geri çekeyim yani. Neyse, ben de aklıma öyleyim. Şurada bir şey var. O neydi? Neyse arkadaşlar. Bay bay. Artık videolarımı tekrar tekrar izleyin. Ve son bir şey söyleyeceğim. Artık yeni bir YouTuber'ı takip edeceksiniz. Benim kankam, en sevdiğim kankam. Yani. <laughs> Ermen adlı bir kankamın YouTube kanalını takip edin. YouTube'unun adını söylerdim de hatırlayamıyorum şu an. Ve bay bay diyelim mi? Ah. Bay bay arkadaşlar. Bay bay. Hepinizi çok özleyeceğim. Belki geri video atayım ama atmayacağım belki. Görüyoruz. Neyse, bay bay. Kapatıyorum. Bir daha görüşmeyiz.